أفلا يشكرون.
Trabzon Sebzeciler ve Bakkallar Odası ve Bakkalım AŞ işbirliğiyle Türkiye'de ahilik geleneğini yaşatmak adına Trabzon'da esnaf sabah namazında bir araya geliyor.
تقدير العزيز العليم. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم
Türkiye'de ilk kez Trabzon Sebzeciler ve Bakkallar Odası ve Bakkalım AŞ işbirliğiyle hayata geçirilen uygulamada amaç ahilik geleneğini yaşatmak. Trabzon'da iş yerleri bulunan esnaf her hafta farklı bir camide cuma sabahı sabah namazında bir araya geliyor.
Bakkallar Odamızın öncülüğünde her hafta cuma sabahları esnafımızla bir camide buluşuyoruz. Sağ olsun Müftü Bey bunun önderliğinde bize yardımcı oldu. Onunla beraber başladık. Şimdi de müftü yardımcılarımız programa devam ediyor bu hafta. Çünkü müftümüz ilimizden ayrıldı. Bizim amacımız esnafımızı, bakkallarımızı, bütün esnaflarımızı, aslında bu sadece bakkallarımızla sınırlı değil. Bütün esnafımızı böyle cuma sabahları namazda, kahvaltıda buluşturmak, hayır dualarımızı almak, ahilik geleneğimize uygun bir şekilde inşallah bundan sonra işlerimizi devam ettirmek. Bütün maksadımız budur. Bunun dışında herhangi bir maksadımız, amacımız yok. Katılımcılara, katılım sağlayanlara, emeği geçenlere, herkese çok teşekkür ediyorum. Başta Sayın Halis Özgüneş Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi hiçbir programda yalnız bırakmadı. İşte il müftülüğümüz sağ olsun, ilçe müftülüğümüz keza aynı. Bizi hiçbir programda yalnız bırakmadılar. Onlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bütün esnaflarımızı cuma sabahları bu güzel organizasyona bekliyoruz inşallah.
Trabzon'umuzun bu mutena semti Beşirli'mizin Beşirli Sahil Camii'nde esnaf kardeşlerimizle beraber bu cuma sabahı beraber olduk. Hakikaten camimiz neredeyse doluydu cemaatimizle. Bu geleneği başlatan esnaf kardeşlerimize, Esnaf Odaları Başkanımız Hasan Bey'e, müftülüğümüz olsun Sayın Hocamız Osman Bey'e, müftümüze, bütün bu iştirakı sağlayan bütün cemaatimize Cenab-ı Hak razı olsun.
Sayın Başkanımın önderliğinde Bakkalım AŞ, Halis Bey, Sayın Müftümüzün destekleriyle beraber Sakarya'da alıştığımız bu tip sabah sohbetlerine Ahilik geleneğini de devam ettirmek açısından Trabzon'da başlatmaya karar verdik. Allah razı olsun cemaattan, katılanlardan, misafirlerden, özellikle Müftü Bey'den ve idare amirlerden bizleri de yalnız bırakmıyorlar. Tabii işin bana göre hoş sedası bir saf, iki saflı olan camilerimiz artık en az 6-7 saf olmaya başladı.
Ön safı da, hocam ileri gelin, ön safı da doldurduk yani maşallah.
İnşallah. Mühim olan camilerimizde bu tip muhabbetlerin artması, gençleri de görmek istiyoruz. Esnaf kardeşlerimizi daha fazla görmek istiyoruz aramızda. Allah ömrümüz yettiğince biz bu işi Trabzon'da gelenek halinde İsmail Başkanım da desteğiyle beraber, özellikle Halis Bey'in destekleri, Müftü Bey'imizin destekleriyle beraber devam ettirmek istiyoruz. Allah yaşaması bir gelenek. Şimdi bazı arkadaşlar soruyor, bakalım diyorlar Ramazan gelince ne yapacaksınız? Biz de o zaman Ramazan'da cuma akşamları güveç yapacağız, iftar vereceğiz. Bütün halkımızı, esnafımızı, vatandaşlarımızı destekliyoruz. Özellikle bu akşam Birnoğlu Beşirli Sahil Camisi'nde Mustafa Hocam'ın misafiriydik. Allah razı olsun. Şimdi esasında bir yarış da başladı. Bu hafta diyor ikram benim. Bir dahaki hafta benim. Şu anda sıraya koymaya da başladık. Bunun maddi boyutu hiçbir önemli değil. Mühim olan manevi olarak çok büyük bir haz almaya başladık. Bu da bizim hoşumuza gidiyor. İnşallah diğer gruplara, diğer arkadaşlara, diğer sivil toplum örgütlerine de örnek olur. Biz Trabzon'da meşaleyi yaktık. Sonuçta toplumun bu tip bir manevi beraberliklere ihtiyaçları vardı. Yerine getirmeye çalıştığımıza inanıyorum. Katılanlardan, herkesten Allah razı olsun.
Evet, biz herkese, tüm camiye hayırlı cumalar diliyoruz. Bakkalların yönetimi altında İsmail Başkanımızın, Mehmet Ataman abimizin başlatmış olduğu cuma sabahları esnaflarımızın bir arada buluşması çok bizlere mutluluk verdi, huzur verdi. Bugün Beşirli'de Sahil Cami'deyiz. Haydar hocamızın yapmış olduğu, emek verdiği, başkanlığını yapmış olduğu camide bu sabah sabah namazını dostlarımızla, esnaf kardeşlerimizle buluşturduk. Müftümüze, müftü yardımcımıza, mülki amirlerimize, zaman zaman valimiz de bu namazlarımıza, sabah namazlarımıza geldi. Teşekkür ediyoruz. Her zaman da mülki amirlerimiz de sabah namazında, cuma sabah namazında bu esnaflarımızın arasında görmekten onur ve mutluluk duyarız. Biz tüm iş dünyasına, esnaf kardeşlerimize hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a emanet olun.